Merhaba arkadaşlar, Atahan's World'a hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün gördüğünüz ya gördüğünüz gibi değil de Tekirdağ Süleymanpaşa iskelesindeyiz. Ortam böyle. Güzel bir denizi var. Zargana çıkıyor. İspari çıkıyor. Kefal çıkıyor. Ee, buraya bunu uzağa attık.
Atahan, atahan vuruş.
Sonunda denk getirebildik.
Şimdi attık.
Bunu uzağa attık. Şunu ben bakarım ona. Şu mantarlı bir de diğer oltaları da daha kuracağız. O zaman bizi rastgele size iyi seyirler.
Dur bakalım bir daha vuruş görecek miyiz? Hadi.
Vurmadı.
Vurmadı.
Etrafında dönüyor büyük ihtimal.
Neyse üç tane var orada zaten şey yem. Biri olmazsa biri.
Doğru.
Sen çek çek.
Ee, o vuruştan sonra bir şey geldi. Bilmiyorum ne geldiğini.
Hadi bakalım.
Geliyor mu ya?
Geliyor sanki bir şey.
İsparidir büyük ihtimal.
Olabilir.
Ya da yavru mırmır. Aynen yavru mırmır büyük ihtimal.
Hop.
Ne bu ya?
Mırmır. Yavru mırmır.
Tamam, bunu salacağız tabii.
Sağ olun hemen.
Dururuz. Evet arkadaşlar, bize göre ufak olan bir mırmırı tuttuk az önce. Dur. Büyü de gel. Allah. Ve şok da şu anda.
E, şok top. Hop gitti.
Gitti.
Süper.
Roket gibi.
Tamam ne o?
Oho!
Çok güzel oğlum, kaldır.
Ne bu?
Hadi kaldır. Kaldır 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 kaldır. Ey maşallah be.
Levrek mi?
<laughs> Bir de kop. <laughs>
Oh.
Aferin lan sana.
Bu alınır herhalde.
Alınır alınır. Ya bu şey bu eşkina bu ya.
No.
Eyvallah sağ olun. Ya eşkina ya minekop. Evet.
Eşkina bence ya.
Beyefendi duygularınızı alın.
Çok mutluyum.
<laughs> Aferin sana. Biraz birazını çekebildim. Şimdi sen şunu tut, ben bir şey yapayım. Su doldurayım.
Bir dakika.
Kısa video falan böyle.
Ee, videoyu kapatır mısın?
<laughs> Keserim böyle, sen başla.
Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar avımızı sonlandırdık. Gördüğünüz gibi. Videoda gö videoda da göreceğiniz gibi gayet güzel bir akşamdı. Ayrıca e, burası saat on ikide kapanıyor ve balık tutmak için gerçekten denemeniz gereken ya ta ya tavsiye ettiğim bir yer. İskelesi rahat.
Şöyle göstereyim, banklar falan da var.
Şu arada bir tane inme yeri var. Aşağı inme. Oradan isteyenler aşağı oltasını atabiliyor. Buradan da atabiliyor tabi. Buraya koyuyor, aşağı atıyor. Ayrıca derinliği de gayet iyi. iki iki buçuk metre falan.
Ee, eşkinayla bir tane eşkina çıktı. Bir tane mırmır saldık. Bir tane de arada şu kadar gümüş tuttuk.
Ha, bir tane ispari geldi. Onu da saldık. Ufak, ha, ufak ispari geldi ya.
İspari mi? Aa evet, bir tane ispari geldi.
Sonuçta balık denk gelirse güzel bir mera. Ve rahat, keyifli. Arkada da böyle Tekirdağ manzarasıyla durum budur.
Like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Hepinize iyi geceler.
<laughs>
Ağır değil ki.
İyi, hadi bakalım.
Merhaba arkadaşlar, Atahan's World'a hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün bayağı uzun, ya bayağı demeyeyim de bir ay gibi uzun bir aradan sonra yeniden beraberiz. Yine her zamanki yerim, meramız Caddebostan'dayız. Orada köpek balığı oltası.
Burada yüzenler.
Burada yüzenler. Burada benim şeytan oltam var. Kendi dilimde çek çekti. Çek çekti. Burada da kefaller. Bak şuna saldırıyor.
At.
Ekmeklere saldırıyor.
Dur bakalım bir şuna, şuna misinaya takılmasınlar. Bir keselim, devam ederiz buradan.
Arkadaşlar işte durum böyle. Şimdi ben oltayı atayım. Baba sen kayıtta kal. Kaç saniye sonra papaz geliyor. Yani vuruyor. Geliyor demeyeyim, çok belli değil. O sırada ben şu arkadaşları salayım.
Bir göster kameraya da papaz balığı neymiş?
İşte şu canavarlar bunlar. Çok canavar denmez de. Hı hı.
Akvaryum balığı gibi.
Büyü de gel. Aha bak vurdu. Bak vurdu. Vurdu.
Bakalım.
Yem duruyor. Dur.
Bir tanesi duruyor en azından.
Bunu da gelir. Ya gelir değil mi? Bunu da vurur.
At, at diğerlerini de hadi.
Atıyorum. Elime gelir misiniz? Çok çevik ve kıvrak bir balık olduğu için kaçıyor. Büyü de gel. Durur musun? Durmuyor. Tuttum. Büyü de gel.
Hadi bakalım.
Şimdi şunu bir kontrol edeyim. Ee, yem duruyor ama şey yok bu sefer. Balık yok. Hepimize rastgele, size iyi seyirler.
Haydi bakalım.
Bir şey vuruyor buna. Aha. O aha.
Şöyle üstüne getirme.
Hamile değil mi bu?
Yok, hamile de olabilir.
Evet.
Bir şey yemiş de olabilir. Sonuçta tabii.
Geri salacağız.
Ama şu balığı şöyle bir koyalım suya. Büyüklüğe bak.
Ben şunu da vuruyor sanırım, bekle.
Maşallah.
Aha bunlar.
Atahan. Yakalayamadım. Atahan.
Ne olacak?
Ama gayet güzel bir sarpa.
Hayat ya.
Ay maşallah be.